Burada demeyecek ne yaşandı benim hiçbir fikrim yok. Beni de hiç ilgilendirmiyor. Allah'ını seven üzerime toprak atsın.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Ben ne yaşadım demeyecek ya. Ya bu adam ben o arabada sıkıyor. Bir şey oluyor. Arkamda adam geliyor. Kaç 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 vallahi. Demeyecek ne yaşandı bana birisi. Lan beni mi yeniliyor, manyak mısın üflesek. Ne yaşadık?
Sizlerle birlikte 9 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 9.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ah. Önümüzde adam ha.
Abi headshot dedi çatı.
Buraya attı.
Hadi oğlum. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Bu kadar mıydı oğlum? Easy ya.
Çünkü. Çıkıyorum abi, bak gör yukarıda bir adam var şu an. Her one man squad'da buraya çıkıyorum, bir tane manyak beni vuruyor. Anam anam!
Anam. Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Ya küfür ediyordum bak çocuk.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ebir videoya konuk olduğun için teşekkür ediyorum.
Ne demek teşekkür, aman aman lüp lüp ederim. Lüp lüp lüp.
Öyle kapıya vurduğun zaman direkt Kalkmış bence de çünkü.
Kalktı abi diyenler var.
Pardon.
Abi adam.
<laughs> Ona vurdum tavayla ama.
Ozan kaldırdı diyenler var.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı şeyleri indir. Ne demek lan?
Hey hey, come come, stop stop stop. Stop bro. Lan! Stop stop stop. Go. Oğlum manyak mısın sen lan?
Lan manyak.
Selamun aleyküm.
Hop. Tamam. Lan manyak acı çektirerek götür. Bak. Oh ha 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 ha. Come come. Kendi adamına vuruyorsun gerizekalı bak.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Bak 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 hop. O da gitti. Sıradaki geliyor bak bak bak. Hop. Kardeşim. Ya oğlum kendine gel. Kendine gel. Ayıp ediyorsun. <laughs> Vallahi çıldırdı. Oğlum sen kimsin? Tamam al adamın mermisini al.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Allah. Önümüzdeki ormandalardır herhalde ya. Arkadaşım olmadığı için böyle şeylere alışık değilim ben.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Bir daha bağırırsan o mikrofonla birleştireceğim sana bak.
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Yeter oğlum ya.
Bu videoya like atanın inşallah canlı derslere girmemesine rağmen girdi olarak sayarlar.
Salak salak konuşma lan!
Arkadaş bu ne ya? Gene ben anasını satayım, bindim şu uçağa gayet adam gibi hello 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 diye şarkı yapmaya çalışıyorum. İlham gelsin istiyorum içime öyle. Millet rap şarkı yapıyor. İzleyiciler diyor ki abi sen de şarkıcı olsan rap yapsana. Yapamıyorum ki.
Bağırma lan milletin içinde.
Anama avradıma, kitabıma, dilime, sülaleme, gelmişime, geçmişime her şeyimi küfür ediyor şerefsizler ya. Pı pı.
Oğlum adama vurdum kanka. Yarım saat sonra bayıldı ha, biliyor musun?
Kanka bana da biraz önce ne oldu biliyor musun?
Merdivendeki orada ya, merdivende de var.
Beni halıya falan attı böyle. Işınlanıyormuşum gibi oldu.
Aman aman.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Görünmezlik bug'ı mı yapmış? Görünmezlik bug'ı araçtan hiç inmiyor. O nasıl bir bug lan?
Görünmez mi şu an arabanın içinde?
Şu an biz görmüyor muyuz bu adamı dışarıdan?
Bizim ekranda gözüküyor.
Bu nedir ya?
Atayım mı abi şurada hemen?
Dur burada, hadi burada at ya, tamam hadi.
Gel abi gel abi. Buraya atıyorum, sen at abi.
Hadi Fark etmez be kardeşim.
ya abi.
Şey için Al, böyle mi?
mermisi yok. Ya niye böyle Hani niye yiyorsun bunu?
attım, al, attım, al, attım.
Niye yiyorsun bunu?
Bu dünyanın öbür tarafı da var oğlum.
Ayıptır ya.
Bununla ne alakası var konumuzun oyun? Hadi.
Yeter ulan ibine.
Bu ne? Sen kimsin?
Ben bunlardan değilim abi.
Ya.
Gerizekalı. Sen manyak mısın lan?
Can you hear me? Alo. Oğlum konuşsana lan. Alo. Bir mikrofonu açıp bir konuşsana kardeşim. Talk to me. Talk to me. Open the door. Şey, open the mic. Open the mic. Turn on mic.
How are you? I love you. I love you. I love you. Bye bye. Bye. Goodbye. I love you.
Ne oldu lan? Bir şey yok. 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 Bir şey yok.
Bu ne? Leblebi mi atıyorum anasını satayım ya? Ulan nereden attılar kanka?
Beyler birkaç tane daha
Benzin yok. Vallahi benzin yok Ersin gel.
Lan neredeyim? Sen neredeyin? Lan oğlum, sol tarafta duruyorum, sol tarafta duruyorum.
Ne?
Ama oha ya. Oha.
Ama
Ohannes ya. Vay babayın.
Lan Doğu ne yaptın? Belin ağrımadı mı kardeşim?
AVM aldım.
AVM mi aldın? Yazıklar olsun be. Ulan arkadaşı açken uyuyor.
Abi dur, sıkışmış sıkışmış.
Aa.
Tava at kafasına.
Bekle.
Surprise motherfucker.
Ya kanka öyle de öldürmezsin çocuğu ya.
Sıkışmış.
Kanki sıkıştırsan.
Ben şimdi onun arkadaşın ettiği küfürleri tahmin edebiliyorum da.
Ben masumlar için varım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sakin olun. Önce güçlü.
Lan Arap ne yapıyorsunuz oğlum?
My friend.
I am
Hello.
Hello.
How are you?
I am fine, f you and you?
Arabiko. Yallah lobi.
How are you?
I am fine. You?
Hello, hello.
Hello.
PUBG partner.
Yeah, we are PUBG partner. We are PUBG boss boss. I am patron patron. Sen bir daha bize sıkarsan senin ağzını yüzünü yırtarım. Aferin öyle. Caz yapma.
Lan caz yapma, s**erim belanı ha.